Merhaba şampiyonlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar konusunda LGS'de çıkacak tarzda sorular çözeceğiz. Bu soruları çözerken yine taktiksel bir anlatımımız olacak. Umarım faydalı olur. Hadi vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk sorumuz, Elif şekil 1'de verilen matematik programını bilgisayarına yüklemiştir. Bu programa girilen doğal sayılara sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanmaktadır. Sayının pozitif bölenleri bulunur. Bir dışındaki pozitif bölenler arasından toplamları en büyük olan aralarında asal iki sayı belirlenir. Belirlenen bu sayılar toplanarak sonuç ekranında gösterilir. Örneğin şekil 1'de programa 18 sayısı girildiğinde sonuç 11 olarak bulunmuştur. Buna göre bu programa 368 sayısı girildiğinde sonuç ekranında kaç yazar? Şimdi arkadaşlar önce yukarıdaki tablomuzu bir inceleyelim. Sayımız 18. Sayının pozitif bölenleri neymiş? 1, 2, 3, 6, 9, 18. Pozitif bölenler arasından toplamları en büyük, aralarında asal sayılar neler var? Şimdi bakıyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 18 ile 1 normalde aralarında asal ama program bunu dahil etmemiş. Demek ki 1 ve kendisi dahil değil. Ondan sonra bakıyorum en büyük sayım kaç? 9. 9 ile 6 aralarında asal mı? Hayır, 3 ortak böleni var. Peki 3 aralarında asal mı? Hayır, yine 3'e ortak bölünüyor. 9 ile 2 aralarında asal mı? Evet. İşte bu aralarında asal en büyük iki sayıyı almış. Bunları toplamış ve 11 bulmuş. Bizden ne istiyor? 368 sayısı girildiğinde sonuç ekranında kaç yazar diyor. Hemen yazıyorum. 368. 368'in çarpanlarını bulacağız. 1 çarpı 368. 2 çarpı 184. 3'e bölünmez. 4 çarpı 92. 5'e bölünmez. 6'ya bölünmez. 7'ye bölünmez. 8 çarpı 46. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'e bölünmez. 16 çarpı 23. Şimdi arkadaşlar burada aralarında asal iki sayı belirleyeceğiz. Şu ekranımızda yapılan arkadaşlar işleme göre biz 1 ve 368'i almıyoruz. Ondan sonra diğerlerinden aralarında asal iki tane en büyük sayı alacağım. 184 ile aralarında asal olan sayı var mı? 184 bakıyorum. Bu 2'nin katı, bu da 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 katı. 184 23 ile aralarında asal mı diye baktığımda hayır arkadaşlar, 184 23'e bölünüyor. O zaman 184'ü ben alamayacağım. 92 92 de 23'e bölünüyor ve çift sayı bütün hepsiyle de aralarında asal olmuyor. Bu da gitti. 46 bu da 23'e bölünüyor. Hem de çift sayı olduğu için diğer sayılarla aralarında asal değil. Bu da gitti.
23, 2 ile aralarında asal, 4 ile aralarında asal, 8 ile aralarında asal, 16 ile aralarında asal. O zaman en büyük olması için seçeceğim sayı ne olur? 16 ve 23 mi olur? İkisini topluyorum. Cevabım 39 olur diyorum. Yani Denizli. İkinci sorumuza geldik. Yukarıda balon patlatma oyunu düzeneği kurulmuştur. Üzerlerinde puanlar yazılı olan balonlar iplerle birbirine bağlanmıştır. Ve bu balonlar atış yapılarak patlatılacaktır. Patlatılan balon üzerindeki yazan sayının pozitif asal sayı çarpanlarının toplamı kadar puan kazanılacaktır. Üst sırada yer alan balonlardan biri patlatılırsa altlarında bağlı olup yere düşen balonlar patlamayacaktır. Buna göre 5 balondan sadece birini patlatamayan oyuncu en çok kaç puan alabilir? Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Asal sayı çarpanlarının toplamı kadar puan kazanacakmış. Biz o zaman bütün hepsinin de asal sayı çarpanlarının toplamını bulmamız lazım. 72'nin asal sayı çarpanları nelerdir? 72. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal sayı çarpanları neler var? 3 ve 2 mi var? Yani bununki 5 çıktı. 23'e bakalım. Kendisi zaten asal sayı. Bununki 23'tür. 20'ye bakalım. 20'ninki arkadaşlar 20 yazdım. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Baktığımda bununki de arkadaşlar 5, 2 daha 7 mi olur? 16'ya geldik. 16'yı da arkadaşlar hemen yazıyorum. 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Baktığımda sadece 2 mi var? O zaman bunun da asal çarpanı 2'dir diyorum. 7'ye geldik. 7 zaten bir asal sayıdır. Bununki de 7'dir. Bizden ne istiyordu? Buna göre bu 5 balondan sadece birini patlatamayan oyuncu en çok kaç puan alabilir? Burada alabileceğimiz en küçük puan kaç? 2 mi? O zaman bu patlamasın. Diğerlerini patlatmış olalım. Toplayalım. 23, 7 daha 30, 7 daha 37, 5 daha 42 olur. Yani cevabımız Ceyhan olur. Üçüncü sorumuza geldik. Ayşe ve Nehir bir sayı oyunu oynamak istiyorlar. Oyunun kuralını şu şekilde belirliyorlar. İkisi de 1 ile 100 arasında birer pozitif tam sayı söyleyecek. Kimin söylediği sayının asal çarpanlarının toplamı daha büyükse o kişi oyunu kazanacaktır. Eğer söyledikleri sayıların asal çarpanları toplamı eşit çıkarsa aynı sayıların asal çarpanlarının üstlerinin toplamı büyük olan oyunu kazanır. Eşitlik gene bozulmazsa farklı iki sayı söyleyerek oyuna devam edeceklerdir. Örnek 1. Ayşe 20 ve Neşe 30 sayılarını söylemiş olsunlar. 20 sayısının asal çarpanları 2 ve 5, 2 artı 5 eşittir 7 çıkar.
30 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5. 2 artı 3 artı 5 10 olur. Oyunu Neşe kazanır. 20 sayısının asal çarpanları 2 ve 5. 2 artı 5 eşittir 7. 40 sayısının asal çarpanları 2 ve 5. 2 artı 5 eşittir 7. Asal çarpanlar toplamı eşit olduğu için asal çarpanlarının üstlerinin toplamına bakılır. 20 sayısının asal çarpanlarının üstlerinin toplamı 2 üssü 2 çarpı 5 üssü 1'den 2 artı 1 3 olur. 40 sayısının asal çarpanlarının üstlerinin toplamı 2 üssü 3 çarpı 5 üssü 1'den 3 artı 1 4 olur ve oyunu Neşe kazanır. Ayşe A ve Neşe B sayısını söylemiştir. Sayılara oyunun kuralları uygulanmış ve eşitlik bozulmamıştır. Farklı iki sayı söyleyerek oyuna devam etmişlerdir. Buna göre iki arkadaşın söylediği A ve B sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözerken şıkların asal çarpanlarını tek tek ayırmamız gerekiyor. 15 ve 45. Hemen 15 yazdım. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu 3 çarpı 5 mi oldu? Peki 45? 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu da 3 üssü 2 çarpı 5 mi oldu? Baktığımda eşit mi çıkar? 3, 5 daha 8. Hatta şuraya yazayım. 3, 5 daha 8. 45'inki de 3, 5 daha 8. Üstlerine bakıyorum. Bunda gizli 1 var. Bunda gizli 1 var. 2 oldu. Bununki 2, 1 daha 3 oldu. O zaman A değil diyorum. Geldik B şıkkına. 42 ve 60 demiş. 42 yazdım. 2'ye böldüm 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Asal çarpanlarının toplamı 7, 3, 10, 12 mi oldu? 60'a gelelim. 60 yazdım. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 5, 3 daha 8. 2 daha 10. Yine eşit olmadı. O zaman bu da değil. 48 ve 72'ye geldik. 48, 72. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Asal çarpanları toplamı 3, 2 daha 5 mi oldu? Evet. 72'ye geldim. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 3, 2 daha 5 mi oldu bu da? Şimdi arkadaşlar şuna bakıyorum. 2 üssü 1, 2, 3, 4 tane 2 var. Çarpı 3. Şuna bakıyorum. 2 üssü 1, 2, 3 tane 2 var. Çarpı 3 üssü 2 mi oldu? Üstlerini topluyorum. 4, 1 daha 5. 3, 2 daha 5. İkisi de eşit oldu. Ha, diyorum ki o zaman benim cevabım buymuş. Yine 84 ve 98'e de bakmış olalım. 84 yazdım. 98 yazdım.
2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 98, 2'ye böldüm 49, 7'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bununki arkadaşlar 7, 3 daha 10, 2 daha 12 mi oldu? Bununki 7, 2 daha 9 oldu. Bunlar zaten birbirine eşit olmadığı için cevabımız D'de olamaz. Dördüncü sorumuza geldik. Aslı'nın matematik ödevindeki araştırmalarından biri aşağıda verilmiştir. Bu alıştırmayı tamamlamak için izlenilecek adımlar sıralanmıştır. Birinci adım, tabloda 54 sayısının çarpanlarını sarıya, 72 sayısının çarpanlarını kırmızıya boyayacaktır. İkinci adım, daha sonra hem sarıya hem kırmızıya boyanan sayılar belirlenecektir. Üçüncü adım, belirlediği sayıları çarpacaktır. Dördüncü adım, elde ettiği sonucu asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazacaktır. Buna göre alıştırmayı doğru olarak tamamlayan Aslı hangi seçenekteki çarpıma ulaşmıştır? Şimdi arkadaşlar 54 sayısının çarpanlarını bir bulalım. 54 yazdım. 1 ve 54 mü oldu? 2 ve 27, 3 ve 18, 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya bölünür, 9, 7'ye 8'e bölünmez, 9 da zaten yazdık. 72'yi de bulalım arkadaşlar. 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 5'e bölünmez, 6 çarpı 12, 7'ye bölünmez, 8 çarpı 9. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyor ki 54 sayısının çarpanlarını sarıya. Bakıyorum 1 yok. 2 burada. 3 burada. 6 burada. 9 burada. 18 burada. 27 burada. 54 54 yok. Diyor ki 72 sayısının çarpanlarını da kırmızıya boya. 2 burada. 3 burada. 4 burada. 6 burada. 8 burada. 9 burada. 12 burada. 18 burada. 24 burada. 36 burada. Bir de 72, o da yok zaten. Şimdi diyor ki arkadaşlar daha sonra hem sarıya hem kırmızıya boyanan sayıları belirleyecektir. Bakalım, hem sarıya hem kırmızıya boyanmış. Bu 1. Bu da boyanmış. Bu da boyanmış. Bu da boyanmış. Bu da boyanmış. Başka var mı? Başka da yok. Sonra bunları çarpacaktır. Çarpalım. 2 çarpı 18 çarpı 9 çarpı 3 çarpı 6. Sonra da diyor ki elde ettiği sonucu asal çarpanların çarpımı şeklinde yazacaktır. Asal çarpanların çarpımı şeklinde yazmak demek arkadaşlar bütün sayıları asal sayıya çevirmek demek. Şimdi arkadaşlar ben şunu yapıyorum.
Şu 18, 9 ve 6 var ya, bunları da parçalamak istiyorum. Şu 2'yi yazdım. Çarpı 18, 2 çarpı 3 çarpı 3 değil mi? 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 yapar. Çarpı 9'umuz 3 çarpı 3 değil mi? Çarpı 3 çarpı 6 da 3 çarpı 2 değil mi? Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3 tane 2 var. Yani 2 üssü 3 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 3'üm var. Yani 3 üssü 6. Şıklarıma bakıyorum. Denizli şıkkında 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 6 var. Benim cevabım budur diyorum. Beşinci soruya geldik. Mehmet Bey dikdörtgen şeklindeki bahçesini 4 farklı dikdörtgensel bölgelere ayırarak bu alanlara çilek, erik, kiraz ve üzüm meyveleri ekmiştir. Bahçedeki her bir dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluğu tam sayıdır. Buna göre üzüm ekili bölgenin çevre uzunluğunun alabileceği en küçük değer kaç metredir? Bize neyi soruyor? Şu üzüm ekilen bahçenin çevre uzunluğu en az ne kadardır onu soruyor. Şimdi arkadaşlar bütün alanların kenarları birer tam sayı olduğuna göre mesela çilek ekili alanın kenarları 84'ün çarpanları olmaz mı? Olur. Hadi 84'ün çarpanlarını bulalım. 84. 1 çarpı 84. 2 çarpı 42. 3 çarpı 28. 4 çarpı 21. 5'e bölünmez. 6 çarpı 14. 7 çarpı 12. 8, 9, 10, 11'e bölünmez. 12'de zaten yazdık. Şimdi arkadaşlar bizim şu tarlamızın kenarları şurada yazdığımız sayılardan herhangi birisi olabilir. Ama dikkat edin, aynı kenar ikisinde de var. Hem erikte var hem çilekte var. O zaman şu kenarım ikisinde de olması lazım. Yani ikisinin de çarpanı olmalı. 90'ı da bulalım o zaman. 90 yazdım. 1 çarpı 90. 2 çarpı 45. 3 çarpı 30. 4'e bölünmez. 5 çarpı 18. 6 çarpı 15. 7'ye bölünmez. 8'e bölünmez. 9 çarpı 10. Başka da yok. Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi ortak olan ne var? 1 var, 2 var, 3 var, 6 var. Başka da yok. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim şu kenarımız 6 mı olur? En büyük olanı seçtiğimiz için. O zaman burası 6 olursa 6 ile neyi çarparsak 90 oluyordu? 15. Burası 6 ise 6 ile neyi çarparsak 84 olur? 14'ü. Burası 14 ise burası da 14'tür. Bunlar çünkü bir dikdörtgensel bölge. Burası 15 ise burası da 15'tir. Şu kenarımız nedir? Hadi bir de bunu bulalım. Şimdi biz alanımızı biliyoruz 56. Kenarımızı da biliyoruz 14. O zaman 14 ile neyi çarparsam 56 olur? Hemen diyorum ki 56 bölü 14. 56'nın içinde 14 4 kere var. 4 kere 4 16. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. Çıkarttım 0 0. Ha o zaman diyorum ki şu kenarımın uzunluğu 4'tür.
Tamam. Burası 4, burası 15 ise şurası 4, şurası da 15 olmaz mı? Evet. Bizden ne istiyordu? Çevre uzunluğunun alabileceği en küçük değer. Hemen bunları topluyorum o zaman. 15, 15 daha 30, 4 daha 34, 4 daha 38. Yani cevabım Denizli'dir diyorum. 6. sorumuza geldik. Ayça bir üniversiteyi bitirdikten sonra belli bir süre özel sektörde çalışmış. Daha sonra çalıştığı şirketin Kıbrıs temsilcisi olarak Kıbrıs'a gitmiştir. Ayça'ya Kıbrıs'ta çalışmaya başladığında kaç yaşındaydın diye sormuşlar. Ayça da yaşımın asal çarpanlarının sayısı 2'dir. Yaşımın asal çarpanlarının arasındaki fark 5 ile bölünebilmektedir. Yaşımın çarpanlarının sayısı 6'dır demiş. Ayça'nın yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine şıklardan gitmeyi tercih edeceğiz burada. 26'nın çarpanlarını bir bulalım. 1 çarpı 26, 2 çarpı 13 bitti. 13 bulduk asal sayı. Başka sayıya da zaten bölünmüyor. 28'inki 1, 28, 2, 14, 4, 7. Bunun da başka yok. 32, 1, 32, 2, 16, 4, 8. Bunun da başka yok. 34, 1, 34, 2, 17. Başka sayıya da bölünmüyor arkadaşlar. Yaşımın asal çarpanlarının sayısı 2'dir demiş. Asal çarpanı bunun kaç tane? 2 ve 13. Başka asal çarpanı yok. Bunun 2 ve 7 mi? Evet. Bunun sadece 2. Bunun 2 ve 17. Evet. O zaman C şıkkımız zaten gitti. Yaşımın asal çarpanlarının arasındaki fark 5 ile bölünebilmektedir. 13'ten 2 çıktı 11. 7'den 2 çıktı 5. 17'den 2 çıktı 15. Bakıyorum şu 11 5'e tam bölünmez. O yüzden elimizde B ve D seçenekleri kaldı. Yaşımın çarpanlarının sayısı 6'dır. Bakıyorum bunun kaç tane çarpanı var? 4 tane. Bunun kaç tane var? 6 tane. O zaman benim cevabım B'dir diyorum. 7. soruya geldik. Mete'nin oturduğu apartmanda daireler 1'den 30'a kadar numaralandırılmıştır. Mete, Dünya Su Günü ile ilgili dairelere dağıtmak için eşit sayıda ve 3 renkte broşürler hazırlıyor. Dairelerin numaralarına göre aşağıdaki şekilde dağıtıyor. Daire numarası asal olmayıp sadece bir tane asal çarpanı olan dairelere sarı, daire numarası asal sayı olanlara pembe, geri kalan dairelere de mavi renkte broşür dağıtmıştır. Mavi broşürden geriye hiç kalmadığına göre Mete en başta kaç tane broşür hazırlamıştır? Arkadaşlar bu soruyu çözmek için bizden istenilen şey, bakın bizim için önemli olan kısım ne?
Geriye hiç mavi kalmamış. Kaç tane mavi olduğunu buluruz. Kaç tane mavi varsa eşit sayıda olduğu için sarı ve pembe sayılarını da bulmuş oluruz. Sonra biz bu üçünü toplarız ve toplam hazırlanan broşür sayısını buluruz. Kaç tane mavi olduğunu bulmamız için önce bakın diyor ki daire numarası asal olmayıp sadece bir tane asal çarpanı olanlar. Bunlar nedir? Mesela düşünüyorum 2 asal sayı. 4 asal sayı değil ama sadece asal sayı olarak 2 çarpanı var. Başka hiçbir şey asal çarpanı yok. Yani ben derim ki 4, başka 8, başka 16. Çünkü bunların asal çarpanı sadece 2. Başka 32 var ama 32 sayımızı geçtiği için, 30'u geçtiği için dahil etmiyorum. 2'nin kuvvetleri bunlardı. Peki 3'ün kuvvetleri neler? 3, 9. Başka 27. Geçiyorum 5'in kuvvetleri 25. 6'nın kuvvetleri 36 sınırımızı geçiyor. Ne diyordu bize? Daire numarası asal olan dairelere pembe. O zaman ben diyorum ki 1'den 30'a kadar asal sayıları bir yapalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ve 29. Şimdi arkadaşlar şurada bulduğumuz sayılar ve şurada bulduğumuz sayıları 30'dan çıkarttığım zaman kaç tane mavi olduğunu bulmaz mıyım? Yani bunların haricindeki sayılara da mavi broşür dağıtmış çünkü. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de bu var. Toplamı 16 tanesi farklı renklerdeymiş. O zaman geriye kalan 14 tanesi de mavi renkte olmaz mı? 14 mavi ise şurada diyor ki bize eşit sayıda. Bundan da 14, bundan da 14 olmaz mı? Topluyorum o zaman. 14, 14 daha 28, 14 daha 42 yapar diyoruz. 8. sorumuza geldik. Evdeki kasaya şifre koymak isteyen Ali Bey, şifrenin kolay bulunmaması için aşağıdaki şartları sağlayan bir şifre belirlemek istiyor. Şifre 100 ile 200 arasındadır. Belirlenen şifrenin pozitif çarpan sayısı 3'tür. Buna göre şifre kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar bir sayının pozitif çarpan sayısının 3 olması ne demektir? Hemen düşünüyorum ben. Pozitif çarpan sayısı 3 olan bir sayı düşünüyorum. Mesela 4. 4'ün pozitif çarpan sayısı nedir? 1 ve 4, 2 ve 2. 2 aynı olduğu için 3 tanedir diyorum.
Başka ne olabilir? Mesela 9. 1 ve 9, 3 ve 3. Başka ne olabilir? 16. Düşünüyorum 16 da bir tam kare ama bizim değerimizi sağlayacak mı? 1 ve 16, 2 ve 8, 4 ve 4. Buna bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun 5 tane oldu. Arkadaşlar o zaman ben şuna dikkat edeceğim. Bu 2'nin karesiydi. Bu 3'ün karesi. Bu 4'ün karesi. Bir de 5'in karesini yapalım da tam olsun. 5'in karesi 25. Bunun çarpanları 1 ve 25. 5 ve 5. Bununki de 3 çıktı mı? Evet, 1, 2, 3 tane. O zaman ben diyorum ki asal sayıların karelerinin 3 tane pozitif böleni vardır. 100 ile 200 arasında kuvveti olan asal sayıları düşünüyorum. Mesela ne var? 11. 11'in karesi nedir? 121. Başka? 12 asal sayı değil. 13. Evet, 13 asal sayı. Karesi nedir? 13'ün karesi 169. 100 ile 200 arasında değil mi? Evet. 14 asal sayı değil. 15 asal sayı değil. 16 asal sayı değil. 17. 17'nin karesi nedir? 289. Ama sınırımızı geçtik. 100 ile 200 arasında olması gerekiyordu. O zaman ben derim ki benim şartlarımı sağlayan sadece şu iki tane sayı var. Yani alabileceğim değer 2'dir derim. Evet arkadaşlar, sınav tarzı soru çözümlerimiz burada sona erdi. Anlamadığınız yer olursa yine her zaman olduğu gibi yorumlardan sorabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Diğer videomuzda görüşmek üzere.